Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız da çağlarca. Hep tutturmuş yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz ve eskimiz sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz. Mustafa Kemal anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin? Mustafa Kemal anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit, yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdınız mı? Mustafa Kemal anlamak, avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Hala o acıklı hatlar dudaklarınızda ve hala oturmuş 10 Kasım'larda bana ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum uyanın uyanın. Uluslar fetine çıkıyor uzak dünyaların. Mustafa Kemal anlamak göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın. Kahvelerde değil. Bilim artsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar. Mustafa Kemal anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz halka eğilmek dururken. Hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen? Mustafa Kemal anlamak, işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime sanata varılmaz rezil dal kavuklarla bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister. Paydos övünmeye, paydos avunmaya, yeter, yeter. Mustafa Kemal anlamak, aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.